iki bin yirmi üç seçimlerine Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak giren Sinan Oğan, on iki Haziran iki bin on bir'den yedi Haziran iki bin on beşe kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi dördüncü dönem Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili olarak görev almıştı. Peki iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin en kilit ismi haline gelen Sinan Oğan, M H P'den neden ihraç edilmişti? iki bin on bir seçimlerinde Iğdır, Milliyetçi Hareket Partisi'nin birinci olduğu tek şehirdi. Sinan Oğan da bu şehirden seçilerek kendi itibarını daha da yükseltti. Üstelik o yıllar açılım yıllarıydı. Sinan Oğan da dinamik ve entelektüel profiliyle o yıllarda milliyetçi camiaların en sevdiği isimlerden birisi oldu. Ancak bu durum Devlet Bahçeli'yi bir noktadan sonra rahatsız etmeye başladı. Sinan Oğan'ın kendisine danışmadan bir söyleşi yapmasına kızan Bahçeli, madem ki bana ihtiyacın yok, bundan sonra tek başına yürü sözleriyle Oğan'ın üstünü çizdi. Bahçeli'nin gazabına uğrayarak yedi Haziran seçimleri öncesinde liste dışı kalan Sinan Oğan'ın attığı Milliyetçi Hareket Partisi barajın altında kalabilir tweet'i ise M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi oldukça kızdırmıştı. yedi Haziran seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on altı oy alarak oylarını yükseltti. Milliyetçi Hareket Partisi'nde zafer havası hakimken Sinan Oğan herkesin görüp de söyleyemediğini söyleyen tek isimdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti, Türk dünyasının gözbebeği İstanbul'da Milliyetçi Hareket Partisi H D P'nin gerisinde kaldı. Başarı nerede? Sinan Oğan'ın bu ifadeleri ise bardağı taşıran son damla oldu. Artık kendisine karşı atış adeta serbestti. Bahçeli, Oğan'ın partiden ihracını istemiş fakat Iğdır İl Disiplin Kurulu Devlet Bahçeli'nin ihraç kararına direnip ihraç kararı almamıştı. Bu yüzden Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi eşi olmayan bir karara imza atarak Iğdır Teşkilatı'nın görevine son verdi. Devlet Bahçeli'nin sonrasında Merkez Disiplin Kurulu'nu devreye sokmasıyla Sinan Oğan partiden ihraç edilmişti. Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç edilen Sinan Oğan ise ilerleyen günlerde mahkeme kararıyla partiye geri dönmeyi başarmıştı. yedi Haziran sonrası bir Kasım'da gidilen erken seçimde M H P'nin büyük bir oy kaybı yaşaması sonrasında Sinan Oğan'ın genel başkanlığa aday olacağını açıklaması Devlet Bahçeli'yi adeta çileden çıkarmıştı. Parti içerisindeki siyasi çalışmalarını sürdüren Oğan, iki bin on yedi yılındaki referandum sürecinde bir kez daha Türkiye siyasetinin en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldi. Sinan Oğan isyan bayrağını tümüyle çekti ve Devlet Bahçeli'ye karşı bayrak açtı. Meral Akşener ve Koray Aydın'ın ardından Ümit Özdağ da bu muhalif isimlere katıldı. Bunun üzerine dört kişiden oluşan muhalifler çalışmalarına hız verdi. Delegelerden imza toplayarak M H P Genel Merkezi'ne götürdüler. Ancak yeterli delege sayısı olmasına rağmen Devlet Bahçeli kurultayı toplamadı.
İki defa kurultayı toplayan muhaliflerin topladıkları kurultay mahkeme kararıyla geçersiz sayıldı. Muhalif M H P'lilerin tüm çabasına rağmen on altı Nisan iki bin on yedi referandumunda tartışmalı bir evet kararı çıktı. Ancak M H P'li muhalifler topladıkları kitleyle güçlü bir tabana sahip olduklarını ispatladılar. Bunun üzerine Meral Akşener'in liderliğinde yeni bir parti kurmaya karar verdiler. Ancak Sinan Oğan bu partiye katılmayı reddetti ve yoluna yalnız başına devam etti. on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak yaklaşık üç milyon seçmenin oyunu almayı başaran Sinan Oğan, yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan ikinci tur seçiminin de en kilit ismi olarak nitelendiriliyor. Peki size göre Sinan Oğan ve taraftarları yirmi sekiz Mayıs'ta hangi adayı destekleyebilir?